Arkadaşlar bugün arabamıza cam filmi çekeceğiz. Malzeme, malzemelerimiz zaten kutunun, kutunun içinde çıkıyor. Evet, kutu bu. Malzemelerimiz de bunlar. Kutunun içinden çıkan malzemeler de şunlar. Bir adet falçata. Biz buna tarak diyoruz. Bu da kutusu. Bu da cam filmi. Cam filmi çekmeden önce ilk önce camımızı cam sille güzelce silip, jiletle güzelce silip şu şekilde, şu şekilde elimizdeki jilet şu şekilde güzelce sileceğiz camımızı ki camımızda pislik, işte e, affedersiniz sinek pisliği falan kalmasın. Eğer kalırsa boşluk yapar. Hoş bir görüntü olmaz.
Orada var ama ne?
Ondan sonra şöyle yapıyoruz. Evet, güzelce sildik. Ardından tutsana, tutsana.
Hı.
Ardından gazeteyle güzelce temizliyoruz camımızı. Önce yapmamız gereken bunlar. Camımızı güzelce temizleyeceğiz. Ölçümüzü alıyoruz cama göre. Cama göre ölçümüzü alıyoruz. Şöyle.
Çek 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 çek.
Evet.
Hadi az daha yere bak.
Az bana ver.
Çek abi.
Sen çek sana doğru. Şu şekilde. Evet, cama göre ölçümüzü alıyoruz. Cevat abi çıkabilirsin arabanın içine. Daha iyi olur. Çek abi. Şöyle.
Evet, cama göre ölçü alındı.
Cama göre ölçümüzü alıyoruz. Ölçüyü biraz uzun alacağız. Kısa olmasın, uzun olsun. Ölçümüzü uzun bir şekilde alıyoruz. Uzun bir şekilde. Evet, ölçümüzü aldık. Tekrar yine jilet yardımıyla şu kapıyı kapatabilecek misin? Mümkün mertebe rüzgarsız ortam olacak. Tut abi. Jilet yardımıyla
Tuttum abi.
jilet yardımıyla arayı ayıracağız. Filmle poşet arasını ayıracağız. Ayırıyoruz.
Yapışkanlı değil mi bu?
Tuttum abi. Poşet var ya. Cevat abi gülüm yapmış adam her tarafını.
Değil mi?
Adam çekirdeği yemiş oraya atmış ya çekirdeğin şeyini.
Ya burada insan.
Evet arkadaşlar, ayırdık şu anda. Az yakınlaştırabilir misin abi?
Evet.
Şu.
Hareket bu.
Hareket bu. Tut abi şuradan.
Şöyle abi.
Şuradan tut.
Sen bana bırak abi. Tuttum abi.
Şimdi ayırıyoruz.
Ayırdık.
Ayırıyoruz. Şuradan.
Bıraktım orayı.
Şuradan tut abi. Evet.
Az daha bu taraftan. Evet. Şimdi ayırıyoruz.
Şimdi çıktı çıkacağım abi.
Evet.
Çıktı arkadaş.
Elimizdeki cam sil. Bildiğimiz cam sil. Markası, modeli hiç önemli değil. Güzelce cam siliyoruz. Güzelce. Cam sillememizin sebebi bunlar birbirine yapışmasın diye güzelce cam siliyoruz. Evet. Arkadaşlar bunlar çok pahalı mı diyeyim bilmiyorum ama bir arabaya dört yüz liradan beş yüz liradan aşağı cam filmi çekilmiyor. Biz bunun malzemesini seksen liraya aldık. Bütün malzemesi seksen lira. Evet. Bütün malzemesi seksen lira. Bu arabanın cam filmi, e, camcı cam filmini çekmesine bize beş yüz lira para istedi. Evet.
Ya ayağına dikkat et abi.
Ver bana abi.
Ben devam et abi. Bir dakika burayı bir koy olmaz mı?
Evet. Bu kadar basit.
Bıraktım.
Bu kadar basit ya.
Aç öyle. Nazik, kibar. Kibar bir şekilde. Nazik. Evet, bu kadar basit arkadaşlar.
Ben köy, ben, ben köy çocuğuyum abi.
Ondan sonra zemin ıslak. İlk önce üstünü ayarlıyoruz sıfırdan. Üstünü ayarladım. Ondan sonra az izin verir misin az? Cam silme. Tamam, bırak orayı. Daha tutmana gerek yok.
Bıraktım.
Cam sille tekrar ıslıyoruz hocam. Böyle faydalı bilgiler vermeye çalışacağım insanlara. Tamir konusunda, yağ değişimi konusunda.
Harbiden çok güzel oldu ha.
Evet. Bu. Şimdi kenarlarını falçatayla keseceğiz.
Vallahi tertemiz.
Elimizdeki falçatalar. Evet. Kenarlarını kesiyorum şimdi. Bu konu hakkında sormak istediğiniz ne olursa olsun bana yazın. Ben size cevaplayacağım. Muhakkak cevaplayacağım. Hatta buralardaysanız ben Gebze'deyim. Yardıma bile gelebilirim. Hiç sıkıntı değil benim için. Abone olun. Beğenin. Bu tür videolar ben sürekli atacağım.
Bundan bir top kaç metre?
Bir top dokuz metre.
Ha, arabayı falan yapıyor o zaman.
Evet, bir araba yapar. Malzemesi seksen lira arkadaşlar. Emin olun çok da zor bir şey değil. Belki bir tanesini zayi edebilirsiniz. Yani şu, bir camlı belki zayi edersiniz ama iki camlık ondan sonrası zaten güzel bir şekilde yapacağınıza eminim.
Peki bunun tersi doğrusu var mı?
Bunun tersi, ah, süper soru. İki tane poşet ayırıyoruz ya.
Evet.
Ayırdığımız taraf düz taraf.
Ha, o içeri mi geliyor?
Evet.
Cama, cama mı yapışıyor?
Evet, ayırdığımız taraf cama yapışıyor.
Hmm.
Bu zaten bir gün sonra bunu buradan sökemezsiniz. Görüyorsunuz.
Paranızı boş boşuna sağa sola vermeyin ya. Vallahi yazık, ben üzülüyorum ya. Geçen benim bir tane aracın e, tüp beyni bozuldu, arızalandı. Ustaya götürdüm. Usta dedi ki kesinlikle ve kesinlikle bunun tamiratı olmaz dedi. Emin olun ben onu gittim kendi imkanlarımla yüz liraya yaptırdım. Yani bu tür şeylere para vermeyin. Varsa öyle bir sıkıntınız bana mesaj atın. O konu hakkında da yardımcı olurum. Bundan sonra böyle abi pratik bilgilerle kendi arabamızı kendimiz yapacağız. Evet, gördünüz. Dışarıdan da bakalım. Evet. Görüyoruz. Harika oldu. Arkadaşlar dört yüz liralık malzeme, dört yüz liralık, beş yüz liralık işi seksen liraya yaptık. Bütün camları yaptıktan sonra size tekrar video çekip atacağım. Bunlar zaten bitti. Bunları da yine ben yaptım. Görüyorsunuz. Şu araları ilk önce tarakla düzeltiyoruz. Az bu taraftan gelip bakabilirsin. Falçatayı batırıyoruz. Kesiyoruz bir şekilde. Bak tekrar batırdık falçatayı. Ondan sonra çekiyoruz. Evet. Şu şekilde kopartıyoruz. Tekrar. Evet. Bu kadar basit. Ya bu kadarcık bir şey ya. Emin olun herkes yapabilir şu işi bak. Bana muhakkak ulaşın. Ne zaman olursa olsun. Telefonlara da bakabilirim. Her türlü yardım ederim size. Paranızı boş boşuna sağa sola yedirmeyin arkadaşlar. Belki cam filmciler bana kızacaklar ama ya seksen liralık malzeme almışsın ama dört yüz lira yapıyorsun ya. Yap yüze iki yüze yap. Doğru mu? Bunun malzemesi seksen lira abi ya. dört yüz nedir ya? Hah, bu kadar. Hava aldığımı görüyorsun değil mi? Gözüküyor mu? Bu şekilde havasını alıyorsun.
Gözü yapma yani.
İçinde zaten sabunlu su olduğu için hava kalma ihtimali yok. Bak şuradan aşağısına bak. Evet. Bak, kesiyoruz. Hop. Hop. Bu kadar basit. Bu kadar işte ya. Bak. Şunu yapamayacak hiçbir şey yok ya. Bunu herkes yapabilir ya. Herkes. Evet. Bak bu tarafa geçtik şimdi. Pardon.
Geç abi.
Havasını alıyoruz. Havasını ala ala gidiyoruz. Sıra sıra. Öyle bir buranın havasını al, oranın havasını al, bir yerde birleştir, öyle yok. Nereden başlasak oradan doğru hava ala ala gidiyoruz. Bak görüyorsunuz. Evet, bu şekilde. Bu şekilde.
Bu ıslandı. Evet, cam filmlerimizi çektik. Evet, arabamız ateş ediyor, görüyorsunuz.